Üçte oturuş hareketi yapıyor.
iki, iki, bir, kayıt.
Evet. Üç tane sinema filmim var. Haluk Bilginer'le yedi sahnem var. Hepsinde de yakın planım. Ve Aşkın Hanım, üç aydır çekim yapıyoruz. Daha bir bölüm bile yayınlamadınız. Ateşleme de yapmadınız. Anasını satayım. Fiş yok, karavan yok, yok oğlu yok.
Ulaşım için de mavi akbil verin tam olsun yani.
Ha.
Fukaralıktan yeşil kart çıkartan ilk oyuncu olarak Cumhuriyet tarihine geçeceğim yemin ediyorum ya. Üç liralık menemenle beraber iki somun ekmek yiyoruz. Niye biliyor musun? Tok sussun diye, tok sussun diye, tok sussun diye. <laughs> Özür dilerim abi, tamam hazır.
Üç, iki, bir, kayıt.
Daha ateşleme de yapmadınız. Anasını satayım. Fiş yok, karavan yok, yok oğlu yok.
Ulaşım için de mavi akbil verin tam olsun yani.
Ha. Ne diyorsun? Gülmesin oğlum.
Koyayım ya.
Üç, iki, bir, kayıt.
Daha bir bölüm bile ateşlemediniz. Anasını satayım. Fiş yok, karavan yok, yok oğlu yok.
Ulaşım için de mavi akbil verin tam olsun yani.
Hiç.
Tamam özür dilerim abi, tamam tamam özür dilerim, özür dilerim.
Üç, iki,